Yeni yılın ilk İl Genel Meclis toplantısı yapıldı.
Hediyeler
İl Özel İdare Salonu'nda İl Genel Meclisi Başkanı Hayri Güleç Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıda gündem maddeleri görüşüldü.
Biliyoruz.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Başkan Güleç, 2013 yılının ilimize, ülkemize ve tüm insanlığa barış, mutluluk, sağlık getirmesini temenni etti.
Gündemimize geçmeden önce değerli arkadaşlar, malumunuz 2012 yılına hep birlikte geride bıraktık, acısıyla tatlısıyla. Şair çok güzel diyor, zaman bu su misali akıp giderken rastladığı yeni bir yıl. Yeni bir yıla hep birlikte sizlerle idrak etmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle bu yeni yılın önce hepinize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini niyaz ediyorum. Bu yılın memleketimize, aydınımıza, tüm insanlığa barış, huzur, sağlık, mutluluk getirmesini diliyor. Hepinizin yeni yılını canı gönülden kutluyorum değerli arkadaşlar.
Toplantının ilk gününde gündem maddeleri içerisinde yer alan Meclis ve Encümen raporlarını izleme komisyonunun Kuşadası Engelliler Köyü'nün raporu ele alındı. Raporu okuyan Komisyon Başkanı Celal Çelen, 2012 yılında Kuşadası Engelliler Köyü'ne İl Genel Meclisi'nden herhangi bir harcama yapılmadığını belirterek İl Genel Meclisi üyelerinin toplu halde burayı ziyaret etme talebi yer aldı. AK Parti Kuşadası İl Genel Meclisi üyesi Metin Akar da rapor üzerinde görüşünü bildirdi. Rapor üyelerce kabul edildi.
Kuşadası Engelliler Köyü'ne 2010 yılında kalorifer tesisatı işi için 223.110 TL, 2011 yılında da enerji nakil hattı için 41.890 TL Kuşadası Köylere Hizmet Götürme Birliği vasıtası ile harcama yapıldığı tespit edilmiştir. 2012 yılında gerçekleşmiş herhangi bir harcama bulunmamaktadır. Engelliler Köyümüz için meclisimizce alınan ikinci karar 05.07.2010 tarihli olup uygun bir zamanda Engelliler Köyümüze tüm İl Genel Meclisi üyelerimizin katılabileceği bir gezi düzenlenmesinin uygun olduğu yönündedir. Yüce Meclis'in bilgilerine arz olunur.
Engelliler Köyü 55 üyemizin ortak kararıyla alınan bir karardı. Ama bu dernek maalesef kamu yararına çalışan bir dernek olmadığı için sadece oranın ihtiyacına binaen Kaymakamlık Köy Hizmet Birliği tarafından herhalde elektrik işleri ve de kalorifer işleri yapıldı. Bana göre şu anda devletin çok büyük bu konuda hizmetleri var. Buraya devlet hizmet devredilirse daha büyük hizmet olur gibi düşünüyorum ben. Ama yapılan her türlü destekten dolayı ben arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Bize teşekkür ettirilen oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.